Türkiye'nin en büyük networker'ı geliyor. Enes Olgun.
Al tahtayı tahtayı. Tahtaya bak.
Hiç etkilenmedim. Çünkü hazırlıklıydım. Hazırlıksız yakalandığım zaman etkileniyorum ama bu sefer hazırlıklı geldiğim için çok fazla etkilenmedim. Onu belirteyim. Şaka bir tarafa. Bugün öncelikli olarak kıyafetim için biraz spor giyindim. Ee, sebebi de arkaya sesim gelmiyorsa biraz daha sesli konuşuyorum. İşaret geliyor çünkü arkadan el kaldırıyorlar. Ee, kıyafetim için kusura bakmayın, spor giyindim çünkü e, Portekiz'deydim biliyorsunuz. Portekiz'den buraya gelmem yani o kadar hızlı gelişti ki havaalanında uçaktan indim. Bir saat sonra Antalya uçağına binip Antalya'ya geldik. O yüzden çok fazla da aslında bir şey hazırlamadım. Çünkü doğaçlama içimdekileri size paylaşmak istiyorum. İçimden geçenleri size konuşmak istiyorum bugün. Hazırlıklı geldiğim zaman e, tam o istediğim içimdeki samimiyet herhalde yansımıyor karşı tarafa. Üç şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar bugün. Birincisi amaçlarla alakalı konuşmak istiyorum. İkincisi çevrenizdeki insanlarla alakalı konuşmak istiyorum.
Üçüncüsü de mutluluk ile alakalı konuşmak istiyorum. Çünkü son zamanlarda en çok gece başımı yastığa koyduğum zaman veyahut da uçaktayken, kendimle baş başa kaldığım zaman veyahut da bir kahve içerken, yalnızken en çok üzerine kafa yorduğum şeyler bu üç şey. Amaçlardan başlamak istiyorum. Amaçlarla alakalı çok sevdiğim, e, beni çok etkileyen bir hikaye var. Daha doğrusu hikaye değil, yaşanmış bir gerçek. Douglas diye bir boksörle Mike Tyson'ın e, boks maçı oldu biliyorsunuz. Douglas'ın son boks maçıydı. Kimler biliyor bu boks maçını? Çok fazla kişi boksla ilgilenmiyor demek ki. Aslında boks olarak geçmiyor. Mike Tyson biraz daha kickbox mu oluyor Mike Tyson? Boks oluyor herhalde değil mi Mike Tyson? Arkadaşlar bu boks maçı dünyanın e, en önemli ünvan maçı ve düşünün bu maçı kaybeden kişi bile kaybeden kişi bile yaklaşık yirmi milyon dolar para alıyor. Bu kadar önemli bir maç ama tabii kazandığınız zaman sadece hem o parayı aldığınız gibi sponsorluklar vesaire vesaire derken elde ettiğiniz para yüz milyon dolara bile yaklaşıyor. O yüzden bu kadar önemli bir maç öncesi ise Mike Tyson zaten dünyanın zirvesinde. Mike Tyson'la dövüşecek olan kişi ise daha esrar tedavisinden yeni çıkmış. Maça çıkmadan iki ay önce <clears throat> annesini kaybetmiş ki benim için annem çok hassastır. Dünyadaki en zayıf noktam benim annemdir. Eminim ki birçok insanın da en zayıf noktası annesidir. Ve bu arkadaş iki ay önce de annesini kaybediyor. Ve çocukları da kendisi de eroinle alakalı bir bağımlılıktan daha yeni çıktığı için çocuklarına da sunabileceği bir gelecek yok doğru dürüst. Ve bu boks maçı hayatının en önemli maçlarından bir tanesi ama işin kötü tarafı karşısındaki adam Mike Tyson. Yani bir insanın kulağını ısırıp koparabilecek gibi bir canavar. Mike Tyson'ı zaten tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Boks maçı başladığı zaman tabii karşılıklı bunlar vuruşuyorlar falan derken Mike Tyson buna öyle bir yumruk indiriyor ki hayatta birçoğumuzun yediği ve yere serildiği yumruklar vardır ya, hani bazen ayağa kalkacak gücü kendimizde bulamayız. O yumruğun gerçeğini ağzının tam ortasına yiyor ve yere yapışıyor. Yere yapıştığı zaman zaten adam yirmi milyon dolara yakın para alacak, belki fazla. O anda bırakabilir ki birçoğumuz yere serildiğimiz zaman alacağımız beş kuruş bile yok, doğru mu? Hayatta pes ettiğimiz zaman, başarısızlıkla karşılaştığımız zaman yani şunu diyemiyoruz, tamam ben başarısız oldum ama bana yirmi milyon dolar para gelecek. Bu adam bunu bile diyebilecekken o yerdeyken aklından şunu geçiriyor. Diyor ki ben bu maçı annem için oynuyorum. Bu maçı annem için kazanacağım, çocuklarım için kazanacağım, çocuklarımın geleceği için kazanacağım ve o kadar tutkulu bir şekilde yukarıya bakıyor ve ayağa kalkıyor ki ki ayağa kalkmak için önce yukarıya bakmak gerekiyor. Birçok insan yere bakarak, gereksiz şeylerde zaman harcayarak ayağa kalkacağını zannediyor ve ayağa kalkıp maçı devam ettiriyor ve Mike Tyson'ı yere seriyor ki çok nadir insan Mike Tyson'ı yere sermiştir ve dünya şampiyonu oluyor bu arkadaş. Ve bu arkadaşı o yerden kaldıran şey neydi peki biliyor musunuz? Sadece ama sadece Kaybettiği annesini ve annesini kaybederken yanında da olamıyor. Bunun da bir üzüntüsü, acısı var. Çünkü kendisi de e, hastanede bakım altında ve bu maçı bu şekilde kazanıyor. Şimdi biraz düşünmenizi istiyorum. Hepimiz burada hayatla ister istemez bir savaş içindeyiz. Hepimiz mücadele içindeyiz. Hepimizin kendi çapında boğuştuğu zorluklar var. Bir düşünün bakalım, sizi yere düştüğünüz zaman, çalışmalarınız yavaş gittiği zaman, hayatta istediğiniz şeyleri elde edemediğiniz zaman ayağa kaldıracak böyle bir gücünüz, böyle bir davanız var mı? Benim en büyük hayallerimden bir tanesiydi ki bu hayali gerçekleştirdiğim zaman yaşanan şeyi de size anlatacağım. Ben çocukluğumdan beri herkesin bir amacı olması gerekiyor demiştim. Benim en büyük sıkıntım aile olarak, sıkıntı da demek istemiyorum ama herkes de vardır muhtemelen. Benim ailem hep borç içinde bizi büyüttü. Biz dört kardeştik, dört kardeşin de arasında bir yaş fark vardı. Hepimiz okuduk, hepimiz üniversiteye kadar, ablam hala üniversite okuyor, daha bitirmedi. E, açıktan ikinci üniversiteye başladı. Selman üniversite okuyordu, ben üniversite okuyordum. Ve babamın kazancı bizi rahat bir şekilde, çünkü hiçbir şeyimizi eksik etmedi ama bizi geçindiriyordu ama bir yandan da sürekli eksiye doğru, eksiye doğru, eksiye doğru gidiyordu ve sürekli borç biriktiriyordu. Benim en büyük hayallerimden bir tanesi babamın borçlarını ödemekti ve istiyordum ki bütün borçlarını bir anda ödeyeyim ve kapatayım. Ben bu işe başladığım zaman, bu işi çalışmaya başladığım zaman birçok insan, hatta kendi annem babam bile benim ne kadar para kazandığımı bilmiyordu. Ben ilk arabamı aldığım zaman, bundan yaklaşık bir seneye geçti galiba. Arabayı aldıktan kısa bir süre sonra arabamı babam dedi ki bunun on bin kilometre bakımı geldi ve arabayı bakıma götürdü arkadaşlar. O süreçte de e, yani o gün ben de işte evde yatıyordum derken kapı çaldı. Ama o kapının çalış şeyini duymalıydınız. Evine haciz gelmiş bir annenin yaşadığı o psikolojiyi düşünün ve dayanacağı tek kişi sizsiniz. Çünkü babamın ödeyemeyeceğini biliyor. Babama telefon bile açmadan bir çare belki Enes bir şey yapabilir diye aynı apartmanda oturuyoruz annemle. Annemler çatı katında oturuyor, biz giriş katında. Kapıdan dan çalmaya başladı. Kapıyı açtım velhasılı, pardon ben açmadım hatta, kuzenim vardı Almanya'dan. Dedi ki Enes, annen seni çağırıyor. Kapıya gittim, baktım ki annemin gözleri dolmuş ve bana dediği şey şu: oğlum haciz arabası geldi. Ee, ne yapayım gibisinden, yani sadece diyebildiği bu oldu. Ben gülümsedim. Ben gülümseyince annem şaşırdı. Neden gülümsüyorsun diye. Dedim anne çık yukarı. Sen dedim bana bırak. Dışarıya bir çıktım, zannediyorum ki bir tane haciz arabasıyla karşılaşacağım. Çünkü daha önce de bizim evimize haciz gelmiş. Hatta evdeki bulaşık makinesini almışlardı. Ki o bulaşık makinesini de dayım anneme hediye olarak almış. Yıllar önce, bir yedi sekiz sene önce, biz daha çocukluk ya da küçüklük, hatırlamıyorum alındığını ya da evde değildim. Ama annem onu unutamamış. Hiç evinden hacizle bir şeyi e, alınan var mı? Elleri kaldırsın. Var. Onun nasıl bir psikoloji olduğunu siz çok iyi biliyorsunuzdur. Ben de çok iyi biliyorum. O psikolojiyi yaşamış bir kadının başına aynı şey geldiği zaman bir düşünün bakalım ne hisseder o kadın.
Ve ben hemen babamı aradım, dedim baba böyle böyle, ha pardon, kapıyı bir açtım, bir haciz arabasıyla karşılaşmayı beklerken iki tane haciz arabası gelmiş. Sebebi de şu, bu kışın İstanbul'da çok şiddetli bir kar yağmıştı. Kar yağınca demek ki insaflı olmuşlar ya da üşenmişler, kimse hacize çıkmamış. Kar kalktığı gibi bütün haciz arabaları aynı anda saldırıya geçiyor. Ve babam bana dedi ki oğlum bekle geliyorum, çünkü arabayı bırakmıştı. O sırada işte taksiye mi binmiş, nasıl gelmiş bilmiyorum ama babam eve girdiğinde yürüyerek girdi, araba yoktu. İçeri babam girer girmez terbiyesiz avukatın, iki avukat vardı, birisinin şimdi hiçbir hatası olmadı ama o bir tane terbiyesiz stajyer avukat babama şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki biz sizin arabanızı alacağız diye mi siz eve yürüyerek geldiniz? Çünkü sistemden görüyorlar kaç tane arabası var. Babamın üzerine de iki araba gözüküyor. Bir tane motosiklet gözüküyormuş ki onu babam ta yıllar önce almış, göndermiş ama ruhsatta üstüne gözüktüğü için benim arabayı da babamın üzerine almıştık. Öyle deyince babam birdenbire tabii sinirlendi doğal olarak. Ve bir anda başladı çünkü normalde alakası yok adamın söylediği şeyle. Dedik sen nereden biliyorsun benim arabamı? Başladı babam üzerine yürümeye, kızmaya, bağırmaya. O sırada tabii babamı tutmaya çalıştılar falan filan. Ve o sırada avukat dedi ki sen benimle böyle zıtlaşıyor musun? Sen bilirsin dedi. Kapıdan çıktı. O dışarıdaki elemanlara güya şey yaptıracak. Tamam biz haciz yapıyoruz. Madem araba yoksa evden eşya alacağız modunda. Ben babama tek bir soru sordum. Dedim ki baba bunlar ne borçları? Borçlardan bir tanesi babamın borcu değil. Yaklaşık yirmi beş milyar ve babam kefil olmuş. Sadece kefil olmuş ve avukatlar fark etmiyor. Kefil borçlar arasında hiçbir ayrım yapmıyorlar. Kimin durumu daha iyiyse hacize ona geliyorlar. Babamın da kızdığı şey şu. Niye borçluya gitmiyorsunuz, hacize de bana geliyorsunuz? Kendi borcu. İkinci borçta e, gene bizim mahallede bir Kur'an kursunun pimapenleri alınmış. İşte cam takıyor ya pimapen. O pimapenlere de babam şey olmuş hani e, kurs öder diye babam aldığı için babamın borcu gibi gözüktüğü için. İkisi de aslında babamın şahsi alıp yediği borçlar değil. Ama fark etmez. Orada babamın imzası varsa o babamın borcudur. Bir çocuğu olarak da benim borcudur. Ben direkt babama dedim ki tamam baba anladım. O avukatın size ne kadar borcu var? O pimapenciye çok fazla değil. iki iki buçuk milyar. Kuzenime dedim ki e, Vural hemen koş benim bilgisayarımı getir. Kuzenim bilgisayarı getirdi. Bilgisayarı açtım. Ne kadar borç? İki işte iki buçuk milyar işte ne kadarsa. Hesap numarası alabilir miyim? Parayı gönderdim. Ve dedim ki tamam mı ara bakayım. Aradı, para geldi. Tamam kendinize iyi bakın. Dedim o dışarıdaki avukat var ya dedim onu gönder. Gelsin buraya. Dışarıda avukat söylemiş. Dışarıdaki avukat da kapıyı açtı böyle kapıdan kafasını uzatıyor. Dedim gel korkma merak etme bir şey olmayacak. O esnada da babam o koltukta oturuyor ve sadece olanları izliyor, anlam veremiyor. Çünkü hani ne anlar bilgisayardan para göndermeden şu bu. Benim daha para ne kadar para kazandığımı daha doğru dürüst bilmiyor. Ve ondan sonra tabii ilkini tabii hadi anladı da yani düşünemiyordu ki ben bir anda yirmi beş milyar parayı vereceğim ve adamın şeyini yapacağım. Düşünüyor ne yapıyor bu çocuk. Diğer avukatı söyledim, dedim ne kadar borç var? İşte dedi şu kadar borç var. Dedim hesap numarasını alabilir miyim? Hesap numarasını verdi ve hesap numarasına parayı gönderdim. Dedim ara bakayım gitmiş mi? Telefon açtı, para gelmiş mi? Dedi evet para gelmiş. Dedim şimdi siktir ol git.
Ve hayatımda ilk defa babamın yanında küfür ettim o gün ben. Ama o gün benim aslında hayalimin gerçekleştiği günlerden bir tanesiydi. Çünkü en büyük hayalim babamın borçlarını ödemekti. Ve o gün o iki borcu ödedikten sonra annemin yanına çıktım, dedim anne başka benim bilmediğim ne borçlar var? Borçlar bir çıkmaya başladı. İşte yok e, teyzenin bilmem nesinden bir altın alınmış, yok bilmem nesinden bilmem işte e, bilezik diyorlar, bilmem ne bilezik falan. Bir çıktı borçlar, elli milyara yakın borç. Dedim tamam anne, onları da ödüyorum. Ve babamın, daha doğrusu ailemin bütün borçlarını ödemiş oldum. Ve o gün ilk defa benim babamın yanında etmiş olduğum bir küfür var işin içinde. Ama o gün babam bana sen nasıl benim yanımda normal şartlarda beni dayaktan öldürdü. O gün ben babamın gözlerinde hem üzüntüyü gördüm. Benim param gittiği için üzüntü vardı ama bir yandan da gurur vardı babamın gözlerinde. Benim oğlum bu seviyeye gelmiş. Bu benim hayatımda en mutlu olduğum, en gurur duyduğum ve kendime en özel hissettiğim anlardan bir tanesiydi. Sizin de bir düşünün bakalım bu şekilde amaçlarınız, gayeleriniz var mı? Benim yüzlerce amacım vardı bu işte ya da herhangi bir işte, hangi işte? Çünkü ben bu işi yapmasaydım başka işte de başarılı olacaktım. Çünkü çok güçlü inandığım amaçlarım vardı. Bir düşünün bakalım sizin istediğiniz şeylere ulaşmak için gerekli olan amaçlarınız var mı? Geliyorum ikincisine ki çok önemli. Amaçlarınıza ulaşırken her zaman çevrenizde insanlar olacak arkadaşlar. Ve bunlar sizin en yakınınızdaki insanlar. Jim Rohn'un çok sevdiğim bir sözü var. Sizin hayatınızda bulunduğunuz konumu, kazancınızı en yakınınızdaki beş insanın kazancı belirliyor diye bir sözü var. Biliyorsunuzdur bunu. Bazı insanlar vardır. İnsanlar ikiye ayrılırlar. Bazı arkadaşlar toksit, pislik de diyebilirsiniz. Türkçe'ye daha güzel uyuyor diye. Arkadaştırlar. Sürekli sizin zayıf noktalarınızı bulurlar. Sürekli sizi eleştirirler. Sürekli sizi aşağılarlar. Ve sırf bu insanların, hani deliye kırk kere deli dersen bir insana deli olur derler ya. Bu insanların sizin hakkınızda söylediği şeylere artık siz de inanmaya, siz de kabullenmeye başlarsınız ve her geçen gün hayatta daha dibe doğru ilerlersiniz. Bazı insanlarsa sürekli size yapabileceğinizi, sürekli başarabileceğinizi, sürekli pozitif yönlerinizi söylerler, sürekli sizi daha ileriye doğru gitmenize yardımcı olurlar. Bu insanlar ise sizin hayatınızı değiştirebilirler. Ben bu işe başladığım zaman çok isabetli olduğunu düşündüğüm ama o zamanlar bir tavsiyeyle almış olduğum bir karar var hayatımda, çok önemli. Eğer bir insan bana bir şey vermiyorsa, eğer ben o insandan bir şey almıyorsam, o insanla benim zaman geçirmemin anlamı ne?
Çevrenizdeki insanları seçerken en çok bir düşünün bakalım, en çok kimlerle zaman harcıyorsunuz? En çok kimlere vakit ayırıyorsunuz? Zaman ayırdığınız insanlar, vakit geçirdiğiniz insanlar sizin başarılı olmanızda, sizin daha iyi şeyler yapmanızda size bir katkıları bulunuyor mu? Eğer çevrenizdeki insanlar negatif insanlardan oluşuyorsa hayatınız da her zaman negatife doğru gidecektir. Eğer çevrenizdeki insanlar, basit bir örnek vereyim, sürekli futboldan bahsediyorlarsa, sürekli işte sporla ilgileniyorlarsa bir yerden sonra siz de yavaş yavaş futbolla ve sporla ilgilenmeye başlayacaksınız. Eğer çevrenizdeki insanlar sürekli dinle alay eden, işte sorgulayan, eleştiren tiplerse bir yerden sonra sizin de düşüncelerinize acaba mı diye kuşkular olacaktır. Eğer çevrenizdeki insanlar çok fazla e ne diyeyim, müsbet insanlarsa, iyiliksever, yardımcı, pozitif insanlarsa bir yerden sonra siz de onların yanında hata yapmaya, yanlış yapmaya, kötü alışkanlıklarınızı bırakmaya doğru gideceksiniz ve siz de kendinizi geliştireceksiniz. O yüzden tıpkı amaçlarınızı düşündüğünüz gibi şunu da çok iyi bir şekilde düşünün. Bu amaçlarınıza giden yolda en çok zaman ayırdığınız, en çok birlikte olduğunuz insanlar size bir şey katıyorlar mı yoksa sizi aşağıya doğru mu çekiyorlar? Başarısız insanlarla beraber zaman geçirdiğiniz zaman başarılı olmayı beklemeyin. Eğer ben doktor olacaksam, doktor olmayı istiyorsam en başarılı doktorun, ki dünyadaki en başarılı Türk doktorlardan birisi Türk doktorumuz, Doktor Öz Amerika'da, onun neler yaptığına bakarım. Eğer ben futbolcu olmak istiyorsam Türkiye'de ve dünyadaki en başarılı futbolcuları örnek alırım. Eğer siz de bu işte başarılı olmak istiyorsanız akıl alacağınız, dinleyeceğiniz insanlar bu işte başarılı olmuş, zafere ulaşmış insanların olması lazım. Başarısız, tembel, hayatta hiçbir şey yapamamış, sadece kayıt olarak para kazanmayı bekleyen sümsük insanlarla zaman geçirirseniz ise unutmayın, hiçbir zaman ama hiçbir zaman başarılı olamayacaksınız. Üçüncü bahsetmek istediğim konu arkadaşlar, mutluluk. Mutluluk birçok insanın sahip olmayı istediği ama sahip olamadığı bir şey. Nasıl mutlu olabilirizle alakalı birçok eğitimler verilmiştir. Size de eminim mutlulukla alakalı eğitimler verilmiştir. Ama ben şunu çok iyi anladım ki mutluluk üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. Çünkü aslında çok basit bir şey. Biz sürekli mutlu olmak için sebepler söylüyoruz. Eğer ben annemin babamın faturalarını ödersem mutlu olacağım diye mutluluğu erteliyoruz. Ya da eğer ben bu işe mega lider olursam e, ya da bu işlemi diyeyim yüz kişilik bir organizasyon kurarsam ya da eğer bu kadar güzel tatlı bir çocuğum olursa, şu çocuğun tatlılığını görmeniz lazım, o zaman mutlu olacağım. Ya da ben evlenirsem mutlu olacağım diye sürekli mutluluğu erteliyorsunuz. Arkadaşlar, mutluluk varılacak bir şey değil. Mutluluk şu an. Bugün ben buraya gelmeden önce cama çıktım ve camdan manzarayı izledim. Dışarıda müzik çalıyordu. İşte bir gece var galiba bugün. Onları izledim, manzaraya baktım ve aşağıda sizin şu an beni burada beklediğinizi düşündüm ve mutlu oldum. Şu an burada bir amaç için buradasınız ve bu amaca ulaşmak için sizin yanınızda çevrenizdeki insanlar Başarılı olacağına inanmış, size değer katan insanlar ve siz şu an buradasınız. Burada olduğunuz için mutlu olmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden benim dediğim şeyi lütfen hep beraber tekrarlayın ve daha sonra toplantıyı bitireceğiz arkadaşlar. Ben çok mutluyum çünkü şu an burada başarıya inanan insanlarla beraberim. Tekrarlayın. Tam kopyalayamadık. O zaman biraz daha sadeleştireyim. Ben çok mutluyum çünkü şu an buradayım. Ben çok mutluyum çünkü şu an buradayım. Arkadaşlar burada olduğunuz için inanın bana ben çok mutluyum. İnşallah siz de şu an burada olduğunuz için çok mutlusunuzdur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.